Ya biz göreve geldik. Üniversite öğrencilerinin aldığı burs arkadaşlar 45 liracıktı. 45 liracık. Ya elinize dilinize dursun ya. Şu anda bunlar 650 liraya çıktı. Nereden nereye geldi?
İnşallah enflasyonu da en kısa sürede kontrol altına alarak raflardaki, tezgahlardaki, etiketlerdeki fahiş fiyat artışlarının da önüne geçeceğiz. Milletimizin refah seviyesini daha da yukarılara taşıyacağız.
Hayır Sayın Erdoğan, taşıyamayacaksınız. Eğer TÜİK'e telefon edip enflasyonu kağıt üzerinde indirtecekseniz o ayrı, onu ben bilemem. Onu siz bilirsiniz. Ama ekonomi kuralları gereği enflasyonu düşüremeyeceksiniz. Neden düşüremeyeceksiniz? Üretici enflasyonu %50'ye dayanıyor. Siz iktidara geldiğinizde 40'ın altındaydı. Şimdi 40'ın üstünde 50'ye gidiyor. Siz iktidara geldiğinizde çok daha düşüktü. Ekonomi bilimine aykırı. Şimdi bu söylemleri biz geçmişte de duymuştuk. Siz geçmişte de enflasyonu böyle indireceğinizi, yerlere sereceğinizi söylemiştiniz.
%63'ten biz faizi aldık. O zaman enflasyon 30'du. İndirdik, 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 4,6'ya kadar indi. İnşallah daha ileri gideceğiz. Enflasyon tekrar 6'lara 7'lere kadar düşecek. Çünkü bize böyle 20, 19 buralarda enflasyon yakışmaz, bunu da aşacağız. Enflasyonun hararetini inşallah daha da düşüreceğiz. Milletimizi vurguncuların, piyasa simsarlarının eline bırakmamak için tanzim satış uygulamalarını başlattı. Bu adımın sonuçları hemen kendini belli etti. Bay Kemal diyor ki kuyruklar var, kuyruklar. Bay Kemal, bu kuyruklar yokluk kuyruğu değil. Bunlar varlık kuyruğu, varlık.
Varlık kuyruğu ben hayatımda gördüm. Herhalde insanlar lüks markaların önünde kuyruğu. Mesela Mercedes'lerin, BMW'lerin, Louis Vuitton'ların, Prada'ların önünde kuyruğa giriyorlar. Varlık kuyruğu, patates, soğan için kuyruğa giriliyor. Varlık kuyruğu. Yahu bu ülkede tüp kuyruğuna girildi diye dalga geçtiniz. İnsan tüp ithal. Patates kuyruğuna girildi, soğan kuyruğuna girildi iktidarınızda ve varlık kuyruğu oldu birdenbire o kuyrukların adı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki hemen tanzim satışları açtı. Tanzim satışlar solcu bir şeydir. Fakirliğin göstergesi olduğunu söylediniz yıllarca belediyelerin tanzim satışlarının.
Peki ne görüyoruz? İsterseniz bir bakalım. TÜİK'in en son verisi. Hangi enflasyon? Ağustos enflasyonu. Yaz kızım ekonomisinde Ağustos enflasyonu TÜİK'te bile neler söylüyor? Salatalığın fiyatı %128,48 artmış Sayın Cumhurbaşkanı. Kabağın fiyatı son bir yılda %87,39 artmış. Şeftalinin fiyatı son bir yılda %81,14 artmış. Ağustos ayı şeftali zamanı. Tarlada şeftali var. Taze fasulye. Tarlada taze fasulye var. Ağustos %68,36. Tavuk %63,89. Dostlarım, Ağustos. Bakın tarla zamanı. Türkiye'de ürünün, mahsulün en bol olduğu zaman, fiyatların en düşük olduğu zaman. Ben ne diyeyim size?